Yaşanan şartlara karşı itirazımızı dile getirmek için, protesto etmek için, etmek için bir günlük iş bırakma kararı aldık ve alanlardayız. Taleplerimiz net. Tüm kamu çalışanlarına yüzde yirmi ek zam verilmesi için, enflasyon farkının aylık olarak maaşlara yansıtılması için, ek ders ücretlerimizin en az iki katına çıkarılması için, asgari değil yoksulluk sınırında önünde bir ücret için, tüm yan ödemelerin taban aylığına yansıtılması için, eğitimdeki tüm angaryaların ortadan kaldırılması için, keyfi ve hukuksuz reysen atamalara derhal son verilmesi için, K H K'larla ihraç edilen bütün arkadaşlarımızın tüm haklarıyla derhal görevlerine derhal iade edilmesi için, yükseköğretim tazminatı ve geliştirme ödeneğinin tüm yükseköğretim elemanlarına, emekçilerine ödenmesi için, hak, hukuk, adalet için iş bıraktık ve alanlardayız.
Geçinemiyoruz. İnsanca bir yaşam için bugün hizmet üretmiyoruz. Emeğimizin karşılığını istiyoruz. Hepimiz hak ettiği insanca yaşam koşulları için bugün en temel hakkımızı, üretimden gelen gücümüzü kullanıyor, iş bırakıyoruz. Bize neden iş bırakıyorsunuz, ne talep ediyorsunuz diye soranlara cevabımız nettir. Yıllardır geçinemiyoruz diye haykırıyoruz. Ancak ülkeyi yönetenler bu haykırışa kulak tıkıyorlar. Duymazdan geliyorlar. Geçinemiyoruz. Çünkü TÜİK'in sahte verilerine göre bile en yüksek enflasyon sıralamasında dünya beşinciliğine yükselen bir ülkede yaşıyoruz. Bu,
Kurtuluş yok tek başına, ya beraber ya hiçbirimiz.
buna rağmen her yıl aynı tabloyla karşılaşıyoruz. Maaşlarımız Merkez Bankası'nın hiçbir zaman tutmayan enflasyon tahminine TÜİK'in sahte verilerine göre artırılıyor. En son beş Ocak'ta açıklanan TÜİK verilerine göre maaşlarımız Ocak ayından itibaren yüzde on sekiz virgül altmış artacak. Ama bunun içinde enflasyon farkı da var. Yani her defasında yaptıkları şeyi tekrar ediyorlar. Yaşadığımız gerçek enflasyonun yarısına denk gelmeyen verileri altışar aylık dilimler halinde enflasyon farkı maaş zammı diye yutturuyorlar. Dolayısıyla gerçek tablo şudur. Kamu emekçileri olarak iki bin yirmi altıya taban aylıklarımıza yapılacak bin T L seyyanen artış dahil ortalama yüzde on iki buçuk maaş zammı ile girdik. Buna karşın bir Ocak'tan itibaren toplu taşımadan sağlıkta katılım paylarına, muayene ücretlerinden köprü ve otoyol geçiş ücretlerine kadar her kaleme bizim maaşlarımıza yapılan artışın en az iki katı kadar zam yapıldı. Kiralara maaş artışımızın neredeyse üç katı yüzde otuz beş zam yapıldı.
Eğitim haktır, satılamaz. Eğitim haktır, satılamaz. Eğitim haktır, satılamaz.
Tablo çok net. Aralıkta elli beş bin lira maaş alan bir memur yirmi beş bin lira kira ödüyordu. Ocak'ta maaşı enflasyon farkı dahil altmış altı bin lira oldu. Ama kirası otuz üç bin yedi yüz yirmi liraya çıktı. Yani maaş zammı diye verilenin çoğu kiraya gitti. Kalanı ile, kalanı ise adaletsiz gelir vergisi dilimleriyle lime lime edilecek. Cebimize girmeden vergiye gidecek, buharlaşacak.
Emekçinin hakkı gasp edilemez. Emekçinin hakkı gasp edilemez. Emekçinin hakkı gasp edilemez.
Tekrar ediyoruz. Bu tablo ile ilk defa karşılaşmıyoruz. Toplu sözleşme adı altında her seferinde sergilenen danışıklı dövüş oyunlarının faturası daha fazla yoksulluk, daha fazla güvencesizlik olarak bizlere kesiliyor. Öte yandan tablo sadece iktidarın eseri değildir. Bu tabloda yıllardır bir sendikadan öte iktidarın memur kolları gibi faaliyet yürütenlerin de önemli bir payı var. Hatırlayalım, yandaş konfederasyon sözcüleri daha bu Ağustos'ta KESK olarak bizim en başından beri söylediğimiz şeyleri tekrar ettiler mi? Hakem kurulu işverenin noterine dönüşmüştür. Bu kuruldan memurların lehine bir şey çıkmaz dediler mi? Bu nedenle hakeme başvurmayacaklarını açıkladılar mı?
İşte sendika, işte KESK. İşte sendika, işte KESK. İşte sendika, işte KESK.
Ama ne yaptılar? Sözlerini unutup çağrıl çağrılmaz nefesi hakem kurulu toplantısında aldılar. Süreci parlamentodaki bütçe görüşmelerine kadar sürdürme, o zamana kadar tüm kamu emekçilerinin ortak talepleri için hep birlikte mücadele etme çağrılarımıza kulak tıkadılar. İşverenin noteri dedikleri hakem kurulu toplantısına katıldılar. İş işten geçtikten sonra da kalkıp biz oy kullanmadık diyerek kendilerini aklamaya çalıştılar.
Güvenceli çalışma, güvenceli gelecek. Güvenceli çalışma, güvenceli gelecek. Güvenceli çalışma, güvenceli gelecek.
Tüm bunlar nafile çabalardır. Hepimiz biliyoruz ki bugün içinde bulunduğumuz tablo iktidar, yandaş konfederasyonlar ve hakem kurulundan oluşan ittifakın ortak eseridir. Bizler hangi sendikanın üyesi olursak olalım günden güne daha fazla yoksullaşırken iktidar sözcüleri bozuk bir plak gibi aynı nakaratı tekrar edip duruyorlar. İşçimizi, memurumuzu, emeklimizi enflasyona ezdirmedik, ezdirmeyeceğiz diyorlar. Eski Türkiye devri bitti, yeni Türkiye dönemine geçtik diyorlar. Oysa bu ülkenin emeğiyle geçinen tüm kesimleri gibi bizler de eski günlerimizi arar hale geldik. Geldiğimiz noktada sadece asgari ücret değil, en düşük memur emeklisi aylığı da tarihimizde ilk defa açlık sınırının altında kaldı. Ortalama maaşlarımız yoksulluk sınırının yarısına geriledi.
Performans değil, insanca ücret. Performans değil, insanca ücret. Performans değil, insanca ücret.
Peki neden bu noktaya geldik? Çünkü ülkeyi yönetenler yıllardır biz ne zaman emeğimizin karşılığını istesek kaynak yok diyorlar. Bütçe imkanlarımız kısıtlı diyorlar. Son bütçede bir kez daha gördük. Tüm vergi yükünü yine bizlerin omuzlarına yıktılar. Yıllardır bizi yoksullaştıranlar bir avuç azınlığı zenginleştiriyor. Hem de bunu bizim vergilerimizle, bizim soframızdan çalınanlarla yapıyorlar. Üstelik antidemokratik uygulamalarla, uygulamalarla, baskıyla, yasakla, korkuyla bu düzene razı olmamızı istiyorlar. Bizleri biat eden modern kölelere dönüştürmeye çalışıyorlar. Bir avuç azınlığın lehine olan bu tabloyu biz yaratmadık. Biz kapı kolu değiliz. Biz kamu emekçisiyiz. Tüm baskılara karşı emeğimizin ve irademizin değerleştirilmesine, değersizleştirilmesine dur demenin zamanıdır.
Direne, direne kazanacağız. Direne, direne kazanacağız. Direne, direne kazanacağız. Zafer direnen emekçinin olacak. Zafer direnen emekçinin olacak. Zafer direnen emekçinin olacak.
Maaşlarımızda hemen şimdi Ocak ayından itibaren ek yüzde yirmi artış yapılmasını istiyoruz.
iki bin yirmi üç Temmuz'undan itibaren hayata geçirilen ilave seyyanen ödeneğin taban maaşlarımıza yansıtılmasını istiyoruz. Verilen sözlerin gereğinin yerine getirilmesini istiyoruz. Tüm kamu emekçilerine üç bin altı yüz ek gösterge ilave seyyanen ödenek tutarının mevcut emekli ay-, aylıklarına eklenmesini, mülakatın kaldırılmasını istiyoruz. Haziran ayına kadar dört bin altı yüz seksen sekiz sayılı yasa başta olmak üzere mevcut mevzuatın grevli toplu pazarlık hakkımızın önündeki engellerin kaldırılması başta olmak üzere evrensel sendikal normlarla uyumlu hale getirilmesini istiyoruz. En geç Haziran ayı sonunda gerçek bir toplu pazarlık masası kurulmasını istiyoruz. En düşük kamu emekçisi maaşının yoksulluk sınırı üzerine çıkarılmasını, kira, kreş ve yol desteği istiyoruz.
Yoksulluğa teslim olmayacağız. Yoksulluğa teslim olmayacağız. Yoksulluğa teslim olmayacağız. Sermayeye değil, emekçiye bütçe. Sermayeye değil, emekçiye bütçe. Sermayeye değil, emekçiye bütçe.
Biliyoruz ki sadece bizler değil, toplumun ezici çoğunluğunu oluşturan tüm emekçi sınıflar, sefalete itilenler, ötekileştirilenler, hepimize yoksulluk, güvencesizlik ve baskıdan başka bir şey vaat etmeyen bu düzenden bıkmış, usanmış durumda. Biliyoruz ki milyonlar bu baskı ve sömürü düzeninin değişmesini istiyor. Etrafını bu umutla izliyor. Ama yine hepimiz biliyoruz ki sadece istemek, umut etmek yetmez. Asıl olan değiştirmek için mücadele etmektir. Bunun için tüm kamu emekçilerine hepimize day-, dayatılan yoksulluğun ortağı olmamak için mücadele alanlarına KESK'te örgütlenmeye çağırıyoruz. İşçisinden emeklisine, asgari ücretlisinden gencine, kadınına kadar tüm kesimleri insanca yaşayacak ücret, güvenceli iş, güvenceli gelecek için omuz omuza vermeye davet ediyoruz. Kurtuluş yok tek başına, ya hep beraber ya hiçbirimiz.
Kurtuluş yok tek başına, ya hep beraber ya hiçbirimiz. Kurtuluş yok tek başına, ya hep beraber ya hiçbirimiz.
Yaşasın örgütlü mücadelemiz, yaşasın KESK.
Alkışlarımızla.